D V D oyundan merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlere Run Roll Rumble adlı bir oyundayız. Oyun Steam üzerine dört yirmi gibi bir fiyatı var. Ee, şöyle karakterin üzerinde oynayarak karakteri değiştirebiliyoruz. İlk dikkatimi çeken bu oldu. Buraya tıkladığınız anda şöyle karakterinizi belirleyebiliyorsunuz. Bayağı da özelleştirilebiliyor. Ee, şöyle bir şey olsun. Şöyle tıklayarak oyuna başlayabilirsiniz. Oyun dört kişi oynanabiliyor ama şu anda tabii ki de bizim oynayacak kimsemiz şu an yanımda olmadığı için öylesine bir yer açalım bakalım. Evet. Görüldüğü gibi. Lan. Lan bir dur. Lan vicdansız bir ayağa kalkalım. Gel oğlum. Bu şeyler galiba otomatik geliyor. Onları yapacak bir şey yok gibi. Lan adama gidecek şeyi engelledim. Böyle bir şey olamaz ya.
Ne oldu? Benimki niye slow motion oldu? Kazandık. Alkışlar geldi. Tebrikler, teşekkürler, teşekkürler. Böyle oynayabilirsiniz arkadaşlar. Tabii yan yana olursanız, hani elinizde gamepad'lar olursa daha eğlenceli olur. Onun dışında işte bilgisayarla da şöyle de oynayabilirsiniz. Mesela galiba şuralar falan filan haritamızda bir seçebiliriz. Mesela şöyle haritayı da seçebiliriz. Daha böyle bir renkli. Online de oynamayı deneyeceğiz ama yani online bakalım var mı kimse? Ondan bilmiyorum. Bir deneyelim ama. Mesela şu round'dan sonra bir de online deneyelim ama oyuncu var mı yok mu bilmiyorum. Lan dur, hep kendimi öldürüyorum ya. La bir dur la, bir dur la. Şu tekmeyi nasıl atıyorlar ya? Oğlum bana niye hepiniz dalıyorsunuz? Aha düşmedim. Hakikaten düşmedim. Ha bunu böyle atıyoruz, tamam. Bunlar birbirlerini dövsünler. Biz böyle <laughs> kenarda duralım. O değil, ben yukarıda hani oğlum elimdekini bıraksana bir. Heh. Bir dur ya. İlk darbeyi vuran kazanıyor aslında, biliyor musun? Hareket edemiyorsun ki daha sonrasında. İlk dayağı yedim mi? O ne oldu lan? Flash mı geldi? Ne oldu? Ya hayda, slow motion nereden çıktı şimdi? Ha vurdum. Kalkan.
Şu kırmızılı bayağı dayak yiyoruz lan. Ha, yine ben kazandım. Ya işte böyle kurnaz gibi beklersek kazanırız tabii. İstersen şimdi bir online deneyelim. Zaten hani bilgisayara karşı bu kadar oluyor. Şimdi bir online deneyelim. Ya da biz mi yaratsak? Aç bakalım. Ee, bakalım kimse gelecek mi? Şurası olsun. Ya da burası olsun. Belki birileri gelir. Tabii bekleme ekranı buradan mı bekleyeceğiz? Hani böyle biz antrenman yapaydık bunu bekleyene kadar. Olmaz mı? Hadi oğlum, olur bence. He? He. Kimse yok galiba. Şu anda bir kişi bile gelmedi. Tek başımızdayız. Ee, tabii bu kadar süre beklemek. Hadi oğlum. Hadi biri gelsin. Hadi. Yok. Gelmiyor. Ee, biz bir daha bu şunu deneyelim. Bir, bir dakika bekleyelim. Aslında böyle hani bu tarz oyunların benzerleri var. Ee, bu tarzı seven kitle de var. Ben görmüştüm. Bayağı böyle bir ara popüler oldu bir dönem hatırlarsınız. Ama tabii ne kadar ee, şöyle oyuncu bulabiliriz? Ondan şüpheliyim çünkü dediğim gibi alternatif fazla olduğu için daha fazla başka oyunlar da oynanıyor olabilir. Şu ekranda karakter düzenlemek güzelmiş yalnız. Pek fazla seçenek yok ama yine de iyidir. Evet, online yok galiba. Şu anda hani herhangi bir online oyun oynayamıyoruz. Tamam, bugün öylesine gösterelim. Belki ileride artar. Ee, başla bakalım.
Ofis olsun. Olmaz mı? Burayı denedik. Ha, şunu açacaktık pardon. Ya şu anda oyun sadece hem ya bilgisayara karşı oynayacaksınız ya da arkadaşlarla toplanıp oynayacağınız bir tarzda. Online boyutu şu anda kimseyi bulamadım yani. Belki benim oynadığım saatten dolayı da olabilir. Ha bu sefer güzel hopluyorum. Demin niye ben hoplayamadım böyle? Bayağı burada şimdi örümcek adam gibiyim. Ya kim slow motion yaptı ya? Lan dur, yerdeyim zaten. Oğlum sana taktım ha. Şu beyaz elbise kendi kendine düşürdü zaten herif. Ha düşmemiş. E siyahlı. Ha şu beyazlı. Gel lan buraya. Hep bedavacı ya. Ben yere düştüğüm an hemen geldi saldırdı ya. Lan bir durun. Alev topunun sırası mı? Ha yakaladım seni. Oğlum buraya gelmeyin bak. Buraya gelmeyin. Defol lan. Kaçtı lan herife bak. <laughs> Slow motion galiba şey ya, oyunun bir yapısı gibi şey. Hayda zıplamayı şimdi zıplayamıyorum. Ha böyle defans yapabiliyoruz. Bırak ablacım bir dur ya. Bir dur lan. Eyvah eyvah ne oldu lan? Ha kendi kendine düştü. Evet. Onun bir canı var, o yüzden olabildiğince defans yapacağım. Derken olmadı.
Biraz şansı oldu ya. Tamam ulan kazandın işte. Bir harita daha bakalım. Ee, dur lan bir dakika. Ee, neresi olsun? Hadi burası olsun. Ha üç kim açtık? Ha yukarıdaymış. Aslında bu kavgalarda pek kimseye karışmayacaksın. Onlar zaten birbirleriyle kavga ediyorlar. Demin biraz fazla gaza geldik. Saat ne? Ya abicim araya girmeyeceğim ben. Niye gittim girdim ki ben oraya? Oğlum kamera açısı değişti lan. Hiçbir şey göremiyoruz. Yürü git lan. Defol defol. Yine olan bana oldu ya. Ha kovayı almışım ha. Aha birine daha değdi. Var mı lan gelen yanıma? Kimse gelmiyor. Yahu. Ayıp ya. Hakikaten ayıp yani. Bir şey lazım bize. Ha, elimizde eşya varken hoplayamıyoruz. Aha bu iyidir he. Gel lan buraya.
Lan bir dur. Hayda. Sinir etti beni lan iki oyundur. Neyse. Böyle oynayabileceğiniz bir oyun işte arkadaşlar. Ee, şu an için online maç beta aşamasında olduğu için muhtemelen daha tam bir rayına oturmamış durumda ama o da geldiği zaman böyle daha farklı, daha eğlenceli bir hale gelebilir. Şu an sadece hani ee, co-op olarak oynayabilirsiniz arkadaşlarla beraber ya da bilgisayarlara karşı benim yaptığım gibi oynayabilirsiniz diyorum. Bugün sizlerle böyle bir oyundaydık. Videoyu beğendiyseniz videonun altında bulunan abone ol butonuna tıklayarak kanala abone olabilir, videoya like verebilir veya video paylaşarak bana destek olabilirsiniz. Bir sonraki oyunlarda ve oyun partlarında görüşünceye dek kendinize çok ama çok iyi bakın. Haydi eyvallah.